Bak şuna baba. Bir şey değil mi? Bayağı tatlı olduk.
Evet.
Evet. Evet, bence çok iyi yaptık böyle bir şey yapmakla.
O zaman hepinizi gönüllü formuna davet ediyorum.
Evet, ben oraya giriyorum.
Belli olmuyor.
Aynen öyle. Sen de giysene. Ay çok
Evet.
Bir şey değil mi? Benim bayağı hoşuma gitti.
Kanka sana bir yere dokunuyor bak. Fazla içme göre. Sabah akşam bira içiyorum.
Proje yapacağım derseniz toplantınız varsa ben de eve gideceğim.
<laughs>
Ben de gitme niyetim yok ama toplu gidelim derseniz
Tamam proje yapmam ama Büyükçekmece olduğu için şu an size soruyorum işte. Bakın 21 gün kaldı. 21 gün. Koca koca. Çizimler her şey bitecek. Yani yarın toplantı, <laughs> yarın toplantı 5 saat sürecek. Gece 2'ye kadar toplantı yapacak. O sırada asla.
O sırada Ekin gibi PlayStation'da. Kararınızı verin.
Ama siz yazın gruba böyle böyle diye.
Bravo!
Aa, videoymuş lan bu.
Karşıma her yerde çıkan 30 yaş üstü adamlar, hep seni sevmiştim diyen, bir şeyler bekler bakışlar. Yer çekimine yenik üstün başın, bir de hep güzel tınlamış adın adın. Cebinde bir tek numaran kalmış artık, herkes için bir tadımlık. Seni sildim telefon defterimden, adının üstünü hep karaladım. Yüzünü görmekten çok sıkıldım. Nereye gitsem peşimdesin sen. Üf üf sıktın artık, sabrımı taşırdın artık. Sakız gibi yapıştın da tadını kaçırdın artık. Üf yeter, üf üf yeter. Yoksa sen aç sakızımı. En son hangi filmi seyrettin? Ben var mıydım içinde sevgilim? Ben esas kızıydım hikayenin. Sen de prensi romantik komedimin.
Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir.
Saygımdan biraz da seni unutmaya kıyamadıysam, ah delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınları. Hep başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım. Söylemem ben acılarımı, hep içime içime anlatırım. En acısı ölmüyor da insan, ben bunu da atlatırım.
Boş ver. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın. Hayat bu, inanmaya değer.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.